Sinir Ötesi kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Samet. Bugün sizlerle birlikte P E S'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son oyuncularımıza bir tık teklif geldi arkadaşlar. Onlarla hemen ilgileneceğiz. Hem bu oyuncuyu satarsak oyuncusuz kalırız. Forvetimiz olmaz yani. Bakalım. Yükselen yıldız diyor da ondan pek bir şey beklemiyorum ben. Şuradan özel aramadan ee, yenileme yok. Bağımsız oyunculardan güzel bir İyiymiş baba bu. <laughs> Parası birazcık fazla. seksen iki derece ama. Hulk. Hulk da güzel baba. iki milyon istiyor. Bayağı güzel. bir milyon sekiz yüz bin. Aslında indirim yapılabilse güzel oyuncular alınabilir. Bunun maaşı ne kadarmış ki? Hmm. Ya bundan artık bir cacık olmaz. yirmi beş dereceye kadar gelir. Sat zaten, bu kalmasın bu. Defans, defans orta saha bir tane şeyden alırım. Sat sat. Sağ bek de kalmasın. Onu da sat. Bir tane sağ bekimiz varmış Allah'a çok şükür. Satsak mı bunu? <laughs> Tekliflere bakalım da. Ee, efendime söyleyeyim. dokuz yüz doksan bir bin. Evet. Buna gelirsen mük olur. Bu paraya gel, seni oynatalım. Bakalım P U Lig. Tamam. Hemen şöyle güzel bir ilk maçımızda başlangıcı şöyle güzel bir yapalım. He, şu kimmiş, bunu alalım oyuna. Buraya koy. Yüklen diyor. Hmm. Al al bunu. Sol kanatı al bakayım. Bunlar önemsiz. altmış iki falan filan. Inter Milan. altmış bir al ya, altmış bir de iyidir. altmış dört altmış bir pek bir şey değişeceğini sanmıyorum. Evet arkadaşlar.
Well, hello, good afternoon to uh, one and all. Like you, we are very much ready to go here and looking forward to a game that has been the topic for universal conversation in this part of the world for much of the last few days.
Tamam dayı birazcık sessiz ol. Bak sesimi bastır. Aa, bak bir sus ya. Aa.
It's dry at the moment, but the forecasters have warned us of impending rain.
Dur bir dakika, dayı sesimi bastırmakta inatçı.
There's no certainty about that, but uh, when it does come, it shouldn't affect the uh, dynamics of a match which has so much riding on it.
Ben bir dayının sesini bir kısayım. Şimdi konuş lan düdük beyefendi.
This one of the great amphitheatres of the game.
Tamam bak şimdi benim sesimi bastıramıyorsun değil mi?
You are welcome to it and indeed to one of the grandest fixtures.
Puşt oğlum. Yeme yeme gol yeme yeme oradan.
Shapes to shoot!
Yeme aferin.
He's done very well to get to that.
Tut eline al eline al eline al.
Oh, that's a sparkling save.
Öyle yapma bak.
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
Yiyeceğiz bak yapma onu. Bak aynı.
Castledine.
Bak Kanada oyna işte.
Arcas really got caught in a trap there, and he just couldn't get out.
Meliko. Vasilic. Eriksen. Eriksen bize ne lan?
Castledine gets it back.
Arkas. Arkas. Giorza.
Giorza goes for the cross.
Giorza'ymış. Öyle değil beyefendi.
Well, that's where he wants it. And that'll be the final action of the first half.
Evet devam et devam et devam et devam et. Bu maç berabere bitelim baba.
So the other team has broken through. Not for the want of trying.
Berabere bitelim. Şöyle bir berabere de olsa bir bitmiş.
Been an interesting game up to now, but still goalless.
Yine de puan kazanmış bir maçımız olsun.
What do you think we're up to after forty-five minutes?
Puan iyidir baba. Puana hayır demeyiz yani.
Well, this has proved a very frustrating day so far, especially for the strikers.
Gelene git diyemeyiz yani.
Nothing has been created for them. I think the service has been extremely poor.
Atarsanız da yine de yok demeyiz yani. Yemeyin de.
Well, after forty-five minutes, it is still goalless.
Hadi. Dön içe. Dön. Öyle yapma.
A change perhaps after half-time.
Yapma onu. Döndü. Aa, offside.
So we're already into the second period. A tight old game so far.
Hadi koyuyoruz.
Can that change now?
Koyuyoruz. Void'len ne yaptın ağzına tükürdüm. Gelene geri gönder. Aldığına geri gönder.
Goyos has a pop!
At. Atamadı lan.
Concentration levels are very good, and so is the commitment. This game could yet yield a winner.
İçe, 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 içe. Vur. Vur aman ki oradan. Çok gittin be.
It really is now or never. They need a goal however it comes.
Çok dolandı. Hadi at.
And Goyos!
Of. Neyse arkadaşlar bu maçlık da bizden böyle oldu.
And the whistle goes. So nearly a telling finale, but it ends nil-nil.
Berabere kaldık. Neyse sıkıntımız yok. Diğer maçlarda telafimiz hemen olacak yani. Hemen telafi edeceğiz. Hala birinciyiz. İyi yanından bakalım. PES United'la turnuva e, kupa maçı var. Ne demek sonuçsuz kaldı kardeşim ya. Üf.
Ha, başarılı olmuş. Sağ Barrov diyor. Güzel la, bunu alalım o zaman. Almışız galiba. Evet, almışız da. <laughs> Bakayım. He, olabilir aslında. Bir teklif alınmış. Ama daha cevap yok. Oğuz falan filan. Inter Milan. Ya sat gitsin. Ne kadar az oyuncumuz kalırsa o kadar iyi. Hemen yenisini alırız onların yerine. Tamam, şunlar da satılırsa zaten takımda oyuncu kalmayacak. Güzel olacak. Bakalım bakalım bakalım. Bunların hepsi çöp. Almam ki ben onları. Evet, bu maçı biz yapacağız arkadaşlar. Şöyle hemen koyuyoruz. G G olmuş. Mihailov. Al baba. Kaleciyi değiştir. Melikov çık bakayım. Rice diyor. Yok, sen girme dayı. Çok da önemli değil senin girip girmemen. Ya da girsem mi? Parlıyor lan sen, gir bakayım. Hadi bakayım. Alırız bu maçı canım. Bu maç bizde arkadaşlar. Hiçbir şekilde kaptırmayacağız. Bu maçı kimseye veremeyiz. Kupa maçı. Kupayı kaldıracağız. Kupa bizim.
Well, good evening wherever you are. A torrent of humankind making its way from the nearby station, and we expect every seat to be filled.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, birkaç sorun oldu. Şimdi güzel bir galibiyetle evimize döneceğiz.
An atmosphere of uh, great expectation and excitement. We are in this super stadium. He's had a shot! Oh, it's there!
Bu bir.
That's the start dreams are made of, and that has to give them great confidence for what's to come.
Mihailov.
What a great finish, but how about the touch?
O bir.
It just allowed him to put the ball exactly where he wanted it, and the rest became a formality.
Şöyle. Yürü bakayım.
Big occasion, big goal, and the shot! Oh, he did the hard part right, but not the finish.
Ah, attığımız şuta bak.
Arcas knows only too well that he should have converted after getting through one-on-one.
Keşke şu tarafa atsaydık. O tarafa atamayacağını bildiğim için öyle attım. O tarafa da atamadım.
He doesn't need telling.
Well, No, that's not the ball he wanted. Arkas. Castledine. Mihailov. He's off on a marauding run.
Hadi lan, hadi lan, hadi lan. Al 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 al.
Well, I don't think it was the wisest option, Peter, once he got into that position.
Alabilirsin, hadi güveniyorum sana.
It's not as if he didn't have people nearby.
Sana güvenmiyorum. Sen alamazsın gerizekalı. Adamın arkasında dolanıp durur. Gol yedik.
It's got through. He's gone for it.
Yemedik, atamadım ama.
Oh, he's managed to get it all wrong.
Mal olmasaydı yediydik yani.
Well, there are a few pockets of space that are being exploited, and they need filling, and fast.
That was good pressing, forced the error to put an end to it before things could get even more threatening. Arkas. Mihailov.
Ne demek offside ya?
Mihailov finds himself offside.
Aynı çizgi işte. İkisi de aynı çizgide. Allah Allah. Deli adamı ya.
Keeper sends it forward.
Vur kapıyı. Nereye atıyorsun? Nereye gidiyorsun?
Oh, real danger here.
Hadi aldık.
Mihailov.
Hadi lan aldık.
It's come through. Heads it!
Uf, on numara, on numara, on numara, on numara.
No mistake! And already they're looking to run away with it.
iki sıfır.
What a super header, dispatched beautifully.
Well, look, it's, it's often the time.
Yedik, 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 yedik.
Has a pop!
Yemedik, yemedik. Kaleci.
I can't speak highly enough of the keeper after that save.
Hı.
Can't stop thinking about it.
Mihailov.
Hadi bakayım.
Oh, they can break here. Arkas. Arkas and Arkas! A collective sigh of relief from the defence.
Olsun baba, olsun, o da olur.
Forward it goes. Arkas. He's had a go! They've managed to get it away.
iki sıfır. Çok güzel.
And that'll be the last act of the first half.
Evet, çıkız.
How would you review the first half?
Well, it's looking pretty straightforward, Peter. They've got themselves into a, a very good position, so why dither from here when they can repeat their first half success with a another show of strength?
It has been a remarkable contest, decorated by goals, and two between them at half-time.
Lan oğlum, lan oğlum bak. Allah Allah.
Already up and running for the second half.
Bırak şunu. Karaoğlan. Allah Allah ya.
Good run, ultimately thwarted by an astute piece of defending. Crowd appreciates good football all round there.
Bak sen. Atomu parçalayacağım.
Plenty waiting in the middle.
Beautifully done. Played into the chance!
Attın rovaşatıya tüküreyim seni.
Big relief, it needed better contact.
<laughs> Gitti boş yere rovaşatıya kalktı.
Well, that's why we all say indecision is fatal.
Ben de ne yapıyorsa dedim ya. Vur kafayı. İndir kafayı. Allah belanı.
And it's played forward.
Şurası kaçtı.
Real chance!
Bak önüne düştü ya.
Another chance!
Ha?
Sanun.
Sabun.
Well, no doubt someone is being given special treatment here.
Yeah, and they finally reacted, but they could have been more switched on before he, he scored.
Şuraya şöyle dön hop.
Arcas has a hit!
üç sıfır.
And it's there!
Yaz bunu baba. üç sıfır. Şurada şurada şöyle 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 şöyle.
And they are cruising away.
Heh. üç sıfır yazın.
I can give the keeper a little sympathy here because I think he might have been slightly unsighted. However, credit where it's due, it's still a fine finish from a tight spot.
He snaffles his third, and that earns him the match ball.
Oh, he's been unstoppable in this match. Every single time he's been in possession. He...
Has a pop! Cleared without complication.
<laughs> Hadi bakayım.
Sanun
Sabun.
could move up a gear here.
Sabun şöyle bir kay bunların ayağına doğru.
Gets on the end of it. Hits one!
Ya senin gibi defansın ta adamlar bir kere geldi gol attı ya.
Really well taken goal.
Böyle defans mı olur? Bir kere geldiler lan.
And they are right back within touch.
Bir kere bir kere. Gelenler dışarıya vurdu zaten salaklar.
Oh, it's a keeper's nightmare, Peter. He just couldn't pick up on it until it was way too late, having so many bodies in front of him.
So, just a consolation, or is there a way back from here? Shapes to shoot!
Oh. dört bir. Gördüğünüz mü? Hemen arayı geri açtık. Hadi devam edin lan. Hadi bir tane daha atın.
So now the difference is three.
Hadi iki tane atın. Hadi üç tane atın. Şu dakikada hadi üç tane atın da göreyim hadi. Haba.
Tries to get it forward quickly.
Sen kara olan.
Away from immediate danger.
Oha, hepsini miyali sokma.
And that's that.
Hiç neymiş? Ee, arkadaşlar hepinize neydi lan?
A great day for attacking football. The artists have painted their pretty pictures.
<laughs> Unuttum bir dakika.
Only one team in it. Well, after all of that, Jim, what are you thinking?
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Well, if ever there was a good tone setter for a football match, that was it.
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız seviniriz. Bay bay.
First minutes, first